Arkadaşlar, bugün size Clash Royale'de nasıl ücretsiz e, ifade alınır, ücretsiz işte kale kostümü falan alınır, onları göstereceğim. Abi öncelikle şu sağ üst köşedeki üç çizgiye tıklıyoruz. Burada Supercell I D'ye giriyoruz. Tabi bunun olması için Supercell I D'ye bağlanmanız lazım. Ondan sonra şu en aşağıda özür ödülleri için toplamalısın diye buna tıklıyorsun abi. Otomatikman zaten seni e, Chrome'a atıyor. Chrome'da da zaten Supercell'in kendi sayfası var burada. Ee, dediğim gibi I D Supercell'in bağlanmış olması lazım. Burada sadece Clash Royale değil, İşte Brawl Stars olsun. Tabi bunun hesap açmamız lazım. Clash of Clans olsun, Brawl Stars olsun. Yani bunların bütün şeyleri var. Ama mesela Brawl Stars'ı gözüküyor. Mesela bunları alabiliyoruz Brawl Stars'ta. Hani şöyle ödüller var. Mesela Clash Royale'de şöyle bedava gördüğünüz gibi ok. Mesela ben şu LoL'ü alacağım. LoL için mesela puan biriktirmeye başladım. LoL gerçekten güzel bir emoji. Burada kart alabiliyoruz. Sandık alabiliyoruz. Ee, hani böyle burada da işte kendi şeylerini paylaşıyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Bye.